Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir tıraş videosuyla karşınızdayım. Bugün Hybrid Flex 5 Bic'in Hybrid Flex 5 modeliyle ilgili yaptığım uzun kullanım testi devam ediyor. 6. 5'ti 6 oldu. 6. videodayız şu anda. 6. kez tıraş oluyorum. Hala kesiyor. Güzel bu arada. Sıkıntı yok. Bugün günlerden çarşamba. Perşembe veya cuma günleri geldi tıraş olamam ama bu hafta biraz erkene aldım. Çarşamba günü tıraş olacağım. Şimdi köpüğüm hazır. Arkoyla yaptım. Hazırladım. Böyle güzelce bir köpük. Böyle bol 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 yaptık köpüğümüzü. Hemen yüzümü ıslatıp karşınızda olacağım. Evet, yüzümü ıslattım ve köpüğümü sürerek tıraşa başlıyorum. Şimdi bazen diyorsunuz ki köpük olmamış falan ama eski videolara geliyor o tarz yorumlar. Evet, eskiden bazen olmadığı durumlar vardı ama bu videolar köpük nasıl yapılır videosu değil arkadaşlar. Takılmayın. Keyfinize bakın. Şöyle güzelce sürelim. Bazen söylüyorsunuz işte jelle olsana, ne bileyim hazır köpükle falan. Olur, gerektiği zaman onlardan da alırız. Şimdilik çok gerektiğini söyleyemem. Şöyle güzelce köpüğümüzü sürdük. Tabii köpük olmamış diyen arkadaşlar muhtemelen iyi köpükle daha iyi olur demek istiyor. Evet, katılıyorum ona. İyi köpükle daha iyi tıraş olur. Sakalınızı işte sıcak mesela ıslatırsanız sıcak suyla falan daha rahat olur. Banyodan sonra daha iyi tıraş olur falan gibi şeyler söyleyebilirim. Evet. 6. tıraşımız başladı. Bic Hybrid Flex 5 ile 6. tıraş. Hala güzel oluyor bu arada. Tıkanma falan da çok fazla yok. Ama tabii ki ilk tıraşlar kadar iyi değil. Hatta bu ürünle ilgili bazı yorumlar geldi. Yeni geldi hatta öyle bir yorum. Hani Fusion gibi değil diyorlar mesela. Evet, Fusion gibi değil ama parası da onun gibi değil yani günün sonunda. Şimdi bir şeyi karşılaştırırken biraz bütçeye de bakmak gerekiyor. Yani Fusion bunun neredeyse 2 hatta 2,5 katı falan öyle söyleyeyim. Fiyat olarak. Hani 2-2,5 kat daha uzun kullanırım diyen varsa bir şey diyemem tabii ki. Ama Fusion pahalı yani. Gillette pahalı arkadaşlar. Artık ufak ufak körelmeye başladığını hissediyorum bu arada ama daha gider ya. Bence daha gider diye düşünüyorum.
Fena da almıyor bu arada. Hala güzel alıyor bence. Ben tabii çok hani sakalı da yumuşatmadım bu arada. Belki yumuşatsam daha rahat olur yani. Öyle söyleyeyim. Şöyle güzelce bu köşeleri de aldık. Bu arada yıl bitiyor arkadaşlar. Bir yılın daha sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Bu yıl bayağı bir zor geçti hatta. <laughs> İnternette falan öyle espriler görüyorum. Bu sene kimse işte bir an önce bitsin 2022, hemen 2023 gelsin falan demiyor diyor. <laughs> Zor bir kış olacak öyle söyleyeyim. Her anlamda. Evet. Tıraş devam ediyor. En zor bölgeye geldik. Buraları zordur ve kesme riski de yüksektir arkadaşlar. Dikkatli olmanızı öneririm. Şu bölgede en azından. Benim için öyle. Evet. Şöyle. Yani fena olmadı. Tabii bayağı bir çapak bıraktım ben. Şimdi yüzümü ıslatacağım. Köpükle tekrar karşınızda olup ikinci perdeye geçeceğim. Evet, ikinci perdeye başlıyorum. Tabii ikinci perde daha kolay oluyor birinci perdeye göre. Ama çapakları alması açısından, hani böyle o şeyleri alması açısından önemli. Kalan ufak tefek parçaları. Ama siz yani ben iyi yapıyorum derseniz tek seferde de yapabilirsiniz. İlla iki sefer almak zorunda değilsiniz. Ben güzel olsun diye, yani sinek kaydı olsun, İyi olsun diye yapıyorum. Siz yapmak zorunda değilsiniz. Bu mecbur olan bir şey değil arkadaşlar ama genelde berberler falan iki kere yapıyor gördüğüm kadarıyla. Daha güzel oluyor. Evet, ikinci perdeyi başlıyoruz. Bic Hybrid Flex 5 ile. Ben tersten alıyorum. Her zaman söylüyorum. Siz kendi cildinizi biliyorsunuz. Hassasiyetiniz varsa ya da işte kızarıklık oluyorsa, şu oluyorsa, bu olursa sakın tersten almayın. Almayın, almayın. Bunu her seferinde söylüyorum ve söylemeye devam edeceğim. Çünkü ilk defa bu videoyu izleyen birisi görünce aa demek ki bu böyle yapılıyormuş gibi algılamasın diye özellikle söylüyorum. Çünkü bizim yaptığımız her şeyi böyle bir kanun gören, doğru gören insanlar da var. Öyle değil. Öyle değil yani. Öyle, ama sakın öyle algılamayın.
Evet, gayet güzel oldu. Evet, böyle aşırı bir sinek kaydı değil. Artık yavaş yavaş körelmeye başlamış, öyle söyleyeyim. Ama daha bir 2-3 kere daha gider. 2-3 kere daha gider. Öyle söyleyeyim. Yüzümü yıkayacağım. Son yorumlarımla birlikte karşınızda olacağım. Evet arkadaşlar, Bic Hybrid Flex 5 maceram devam ediyor. Uzun kullanım testi gibi bir test yapıyorum. Yani teknolojide yapıyoruz bunu bazen. Şimdi 6. tıraş oldu bu. Fena değil. Hani hala alıyor. Hala güzel. Ama ufak ufak körelmeye başladığını hissediyorum. 2-3 kere daha gider mi? Sanırım gidebilir. Yani onu görür müyüm? Görürüm diye düşünüyorum ama belli de olmaz. Tabii daha sıcak suyla, işte daha sakalı yumuşatarak yaparsanız ömrü biraz daha uzun olabilir. Ben genelde böyle hani çok yumuşatmadan yapıyorum. Sizde belki biraz daha fazla olabilir. Yani bu atıyorum ben 10 bulduysam diyelim ki rakamı, belki sizde 12 olabilir, 13 olabilir. Sakal durumunuza göre 15 bile olabilir. Veya çok serttir, gürdür sakalınız 3-5 de olabilir arkadaşlar. Bunun bir tane doğrusu yok. Ben kendi sakalım üzerinden size yorum yapıyorum. Siz de ona göre kendi sakallarınızın durumuna göre oranlarsınız, duruma göre bakarsınız. Her zaman yaptığım hatırlatmalarımı yapalım. Bana destek olmak isterseniz açıklamada bir link paylaşıyorum. Oradan alışveriş yaptığınız zaman bana da katkıda bulunuyorsunuz. Bu ürünler de var, başka ürünler de var. Ufak tefek katkılar oluyor. Teşekkür ederim katkıda bulunanlara. Onlar sayesinde ben de bu ürünleri alacak bir maddi güç elde ediyorum. Bir kısmını en azından buradan geliyor. Hepsi değil ama bir kısmı gelmiş oluyor. Yapanlara da yapmayana teşekkür ederim. Bana farklı desteklerde de bulunabilirsiniz. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın ki bu videoları izleyenlerin çoğu abone. Çok teşekkür ederim hepsine. Olmayanlar da varsa abone olursa sevinirim. Videolara yorum yazmayı, paylaşmayı ve işte beğenmeyi, artık biliyorsunuz bunları unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Aynı zamanda beni sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Açıklamada hepsinin linkleri var. Tek bir tıkla bütün sosyal medya hesaplarıma abone olabilir, takip edebilirsiniz. Oralardan da desteklerinizi bekliyorum. Haftaya farklı bir tıraş videosunda karşınızda olmak üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.